Buradan beğeni yapabilirsin mesela.
Canlı yayını nereden çekiyorsun?
Bildirimler gelir zaten hemen sana. Oldu mu? Hani yoksa?
Buradayım ha.
Ha, beğeni yap.
Yayını fazla yapabiliyor musun?
Yorum yazabiliyor mu? O beğeni değil herhalde. Şey yapılıyor. TikTok'taki gibi değil. Bir kere beğeniyorsun herhalde. Değil mi?
Bir kere beğeni yapıyorsun.
Aynen, çünkü bak bana gelmiyor. Yorum yapabiliyor mu?
Yapabiliyorum.
Ben yorumlara kapatmışım galiba. Yaptın mı?
Evet.
Ben niye göremiyorum lan? Allah Allah. Ben de yorumlar çıkmıyor. Benim YouTube'umda bir sıkıntı var işte. Sudenaz biraz aklını verse yapacak da. Biliyor işin piri kurdu ama ilgilenmek istemiyor. O bütün... Lan nereye?
Buradayım.
Bir şey söylemedim lan, niye kaldırdın gittin oraya?
Onlar diyorlar gözüm uyuyor.
Ha, diyor ki Sudenaz biraz aklını verse.
Hı.
O ne diyorlar? Monitör müydü? Monu, monu.
Moderatör.
Ha, ondan olabilir mesela. Arkadaşlar yeni videonun çekimine gidiyoruz. Şu an yeni videonun çekimine gidiyoruz. Bir tane ihbar geldi. Bir tane köyden. Ee, uzun bir yol bizi bekliyor.
Lütfen videolarımı beğenin. YouTube kaynaklı bir sorun var. İzlenme ve beğeniler düşüyor genelde. Bu YouTube'dan kaynaklı. Bakıldığı zaman izlenmemiş gibi gözüküyor ama izleniyor. Sadece YouTube sıkıntısı var. O da niye var bilmiyorum.
Size selam verdim. Çikuli şak şak. İki kanal. Selam verdim.
Aleykümselam. Arkadaşlar dediğim gibi YouTube kaynaklı bir sıkıntı var. Şu an arkadaşım görüyor mesajları diğer telefondan ama ben göremiyorum. Beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Ama beğeni yaparsanız, kanalı paylaşırsanız, abone olursanız çok sevinirim. Yeni bir videomuz gelecek. Lütfen takipte kalın. İhbar üzerine gidiyoruz bu arada.
İsim ne diyor?
Bak hele sen yetmiş bir. Benim adım İsmail arkadaşlar. Daha önce bu kanalda dört yüz tane video vardı. Ee, bütün içeriklerimiz vardı ama bir sıkıntı oldu. Videoları hepsi silindi. Başkasının eline geçti. Sonra açmadım ve yeniden açtım. Tabii ki hani sizi bir tek paranormal olaylarla sıkmayacağım yani. Ortaya karışık videolar da gelecek. Ama genelde paranormal olaylara daha çok. Bu kanalda dört yüz tane video vardı. Ee, bütün içeriklerimiz vardı ama bir sıkıntı oldu. Videoları hepsi silindi. Başkasının eline geçti. Sonra açmadım. Ee, yeniden açtım. Tabii ki hani sizi bir tek paranormal olaylarla sıkmayacağım yani. Ortaya karışık videolar da gelecek. Ama genelde paranormal olaylara daha çok.
Merhaba Levi.
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Allah razı olsun arkadaşlar selam verenlerden, beğeni yapanlardan.
Ne biçim lan?
Çok teşekkür ediyorum. Cansınız. Arkadaşlar geçen gün ee, orman yayınında canlı yayın yapacaktık. Ama ormanda çekmediği için normal videoya döndük. Yani oradan gerçekten bazı şeylere şahit olacaktınız yani ama olmadı. Normal videoya geçtik. Bulunduğumuz konumda ormanda internette hiçbir şey yoktu. Ama mağdur olmayalım. Siz de içerik olsun diye bir video çektik. Arkadaşlar lütfen destekleyin kanalı. Dediğim gibi daha önceden çok videomuz vardı. Çok içeriklerimiz vardı. Başkasının eline geçti videolar. Ee, silindi. Yeniden sizlere geliyoruz inşallah, Allah nasip ederse. Zamanımız oldukça geleceğiz. Ama lütfen yani bu YouTube'a karşı bir önlem alalım. Beğeni ve abone olalım, like atalım. Çok büyük sorun var ya. İzlenmem çok ama bir türlü göstermiyor. Beğenilerimiz çok, like'larımız çok ama göstermiyor. Sürekli geriye geriye düşüyor. Bilen varsa da bana yazabilir. Neden kaynaklı olduğunu ben sorunu bir türlü çözemedim. Hani dışarıdan bakıldığı zaman sanki böyle iki kişi, üç kişi izlenmiş gibi ama halbuki öyle değil işte. Çok izlenme var. Sadece bu kanaldaki videoların, story videoların ve normal videoların altında gözükmüyor. Gelen izleyici daha izlenmemiş diyor. Geriye gidiyor. Halbuki öyle bir şey yok. Yeni çekim videolarım gelecek. Çok az kaldı. İşlerimiz çok yoğun olduğu için anca yetişebiliyoruz. Kameramanım da aynı şekilde e, farklı bir yerde çalıştığı için e, bu şekilde kaynaklanıyor. Ama takipte kalırsanız sevinirim arkadaşlar. İşte böyle trafik kurallarına da uymayan arkadaşlarımız var. Yol verim derken oradan kafasını sokmaya çalışıyor. Arkadaşlar her şey sizin için. Sizi de çok seviyorum. Beğenen, beğenmeyen, abone olan, olmayan herkesi de çok seviyorum. Ee, Allah razı olsun hepinizden.
Yorumlar benim ekranıma düşmüyor. Arkadaşımın ekranına düşüyor şu an. Ben yorumlarınızı göremiyorum ama diğer taraftan görebiliyorum, diğer telefondan.
İki kişi beğenmiş. Beş kişi izliyor şu an.
Yeni gelen arkadaşlar. Yeni videolarımız gelecek. Bir bağrımız var. Ee, ona doğru gidiyoruz. Nasip olursa. Uzun bir yolumuz var. Birazdan e, yayını sonlandıracağım. YouTube'dan canlı yayın yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Terk edilmiş akıl hastanesi ve e, sıkıntılı efsun olan yerlerden de canlı yayın yapacağız. Ama bazı konumlarda çekmiyor. Özellikle orman gibi konumlarda. Hatta sağlam ama reklamlardaki gibi olmuyor maalesef yani. Biraz yukarıya çıktığınızda ormanda kesiliyor hemen. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. YouTube kaynaklı bir sıkıntımız var. Like'ları ve beğenileri göstermiyor. İzlenmeyi doğru düzgün göstermiyor. Lütfen kanala destek olun. İzlenmemiz çok, beğenimiz çok ama videolar ve story videoların altında göstermiyor maalesef. Beni şu an izleyen arkadaşlara da selam olsun. Lütfen canlı yayınlarımı takip edin, videolarımı izleyin. Çok güzel videolarımız gelecek. Teşekkür ediyorum. Dikkat edin kendinize.